Ben
Arkadaşlar sekiz bin liralık bir kahve deniyoruz, yorumlayacağız. Arkadaşlar Umut'la tanışın. Umut benim best friend'im. Çekirdeğin kilosu yaklaşık sekiz binmiş.
Kaç bin? Kaç bin? Kaç bin?
sekiz bin.
Buna kahve ısmarlayalım.
Ne oluyor lan? Bir bardağı iki yüz lira, iki yüz elli lira falan geliyor.
Benim ağzım içmez öyle. Sen bana çay koy ya.
<laughs> Yok lan o.
Bakayım mı, koklayayım? Yani o kadar yanlış insanı yapıyorsun ki hiç kahve kültürüm yok.
Şey Aa canım. Ya şimdi şöyle, ben onu içerken bir beklentiyle içmiyorum hani. Benim için diğer paketlerle aynı. Sadece bir denemek amaçlı aldım.
Hayır hayır, onu demek istemedim.
Aromaları falan farklı, güzel yani.
Ben mesela bunun onun tadını ayırt edecek insan değilim. Kahve, anladın mı? Hani Nescafe'yi şu yana getir, kahve yani benim için. <laughs> Bir de güzel olur.
İçerken böyle bir notaları var. Ondan öyle doksan puan üstünde olunca fiyatı da artıyor. İşte yüksek rakımda yetişiyorsa fiyatı artıyor.
Bu hayvan hangi hayvandı hatırlamıyorum. Onun bokundan
Onlar tatsız bence ya. Bu öyle bir şey değil.
şey yapıyor. Bayağı pahalı ama. Aşırı pahalı.
Bununla yarışır ama.
Bilmiyorum, onu içtiler. Bak kanka ben şey değilim. Ben de içerim hani. Aa hayvan sıçtı orada içilir mi modunda bir insan değilim.
Yok ben içmem.
Güzelse içerim.
Vegan değil.
Yani direkt hayvan zorla yapılmıyor kanka.
Hayvanı zorla ya. Kafese kapatıp hep e, kahve meyvesi yediriyorlar.
O da mı zor? Hmm. Çok zorlar.
Abi bu dünyada ne var ki kolay? Nasıl şeyim? Kettle'ım?
Oğlum ben onu hassas tartı sandım lan.
<laughs> Yok bu hassas.
Kilo Sen bayağı seviyor musun bu işi ha? Bunlar ne oğlum?
Yani yakın arkadaşım hiç evime gelmemesi, işte bunun beni yeni keşfetmesi falan. Bu da işte yeni dünya arkadaşlığı.
Bu ne bu?
Vitamin. Ne o? Üstünde yazıyor kanka, okusana.
Oğlum ben sana vitaminle ilgili bir belgesel atayım.
Ester C.
Dünyada en çok vitamin hapından şey dönüyor sağlık sektöründe ve hiçbir katkısı yok.
Nasıl yok yani?
Bayağı yok.
Değerlerim yüksek çıkıyor mu?
Bilmiyorum. Belgeselde öyle anlatıyor. Ben, ben hiç ilaç kullanmıyorum kanka.
Nasıl ya?
Hiçbir türlü ilacı. Hayır, karşı olduğumdan değil, hani ihtiyacım da yok.
Ama şöyle şimdi ya atıyorum günlük C alman için bir sürü yeşillik yemen lazım, meyve yemen lazım. Hani bu şey yanında dostane bir şey.
Tuz biberi.
Şöyle yapmak gibi bir şey, anladın mı? Yanında oluyor yani.
Ben seviyorum bu hayatı ha.
Yok be.
Seviyorum seviyorum.
Olabildiğince dik kalmaya çalışıyoruz. <laughs> Şimdi kanka suyumu ısıttım.
İnşallah göreceksin.
Çok
Neden bu?
nasıl yani?
Niye bunun içinde yapıyor?
Ya bunu şimdi bu V altmış diye geçiyor. Şöyle. Bu bir tasarım. Demleme aparatı Japonların. Şimdi çekirdeği koyacağım. Demleyeceğim. Bunun bir metodu yani. Mesela şurada Chemex var.
Şundan şunu sordum. Üstündeki o kağıt niye?
Kağıt mı? Ha, basit bir şey sormuşsun ama. <laughs> O şey kahve aşağı düşmesin diye.
Ama yapılışından imalatına kadar geliyor. Bu kağıt niye?
<laughs> İşte kahve aşağı düşmesin diye.
Hmm,
Anladın mı?
gayet. İçine baksam anlarmışım biliyor musun?
Aynen.
Sütsüz kahve ben ilk defa içeceğim ya.
Harbi mi?
Ben sevmem oğlum kahve.
Aa, bunu seveceksin ama bence. O grama göre işte ona göre su döküp bitireceğim. Hani her şey ölçülü aslında.
Babacım bak şuraya alalım üçü bir arada. İkisi bir. Sen şekersiz içiyorsun değil mi?
Aynen.
Alalım ikisi bir arada.
Midem yanar ya.
Şunu yap.
Ama bu kahveyi bu kahve içtikten sonra öyle demeyecek.
Koy, ne uğraşıyorsun bu kadar şey.
İdil de öyle diyordu. Değil mi?
Kahve kültürün var mı? Seviyor musun kahve?
Hiç yoktu önceden.
Bak bak şu şu şeyi görüyor musun, şu baloncuğu? Aha, anlayamazsınız. Evet, e, Um- Umut'a kahve sevdirmeye çalışıyorum.
Hiç umurumda yok.
İdil on beş çarpı on yedi ne yapar?
iki yüz elli beşmiş.
Tamam, bu oldu. Hangi bardağı tercih edersin? Hadi seç.
Kanka bana fark etmez verdikten sonra. Hello.
Hello mu?
Hello bardağından içeceğim.
Benim favorim bu ya.
Niye o?
Bilmiyorum, güzel bir deseni falan. Fil seversin sen bak.
Bazı esprileri şu an yapamıyorum farkındasın değil mi?
İdil'e de şunu vereyim. Niye ya?
O kadar bardaktan onu seçmen
Sesinden oldu lan. <laughs>
de
Kanka rahat ol ya, çıkartınız mı?
detone oldu.
Bardağımızı ısıtıyoruz.
Bu mu sekiz bin olan?
Ha.
Dur ben bunu böyle çekeyim de kardeşim bana sekiz bin liralık kahve ısmarladı.
Ya. İdil ayıkamadı olayı da.
İyi değil.
Bunu mu içiyoruz ki? Ben başka şekilde.
Videoyu bir anda başlatma. Herkes bir hakim olamadı konuya.
Ben başka şekilde.
Arkadaşlar sekiz bin liralık bir kahve deniyoruz. Yorumlayacağız. Hani iyi de çıkabilir, kötü de.
Sen bunu kaça aldın?
Ya nereden bilelim ki biz?
Ben bunun elli gramını aldığım için beş yüz altı yüz.
Vay oğlum yazık.
<laughs> üç demleme hakkım falan var bir de. Hani üç bardak çıkıyor. Hadi vur.
Birini bana kullanman <laughs> gözlemi yaşar.
Bitti yani. Ha. Bir de bu böyle mi içiliyor yani kahve? Böyle mi olmalı?
Şöyle.
Öyle <laughs> değil de. Hayır kahve niye bu kadar? Niye ağzına kadar değil?
Aa, çekirdeğimiz az ya.
Çekirdeğimiz yok. <laughs>
Şimdi parametreler var ona göre.
Bunu neden sordum? Bunun da bir esprisi var mı? Hani ben şu an az diye.
Ha yok yok, sadece çekirdeğimiz az, paramız olmadığı için.
<laughs>
Ha, espresso gibi soruyorsun mesela.
Paramız az olduğu için.
Hani neden böyle? Hani şarabı az koyarlar ya. Onun bardak yapısından falan.
Yok, bunun için paramız olmadığı için sadece az demledim.
Şey gibi geliyor bana. Türk kahvesinin telvesiz <laughs> hali gibi anladın mı?
Ben sana demiştim.
Her şey.
Hakaret! Hakaret!
Aklın yolu bir.
İdil'le ilk tanıştık kahve demledim, Türk kahvesi gibi dedim. Bu hakaret şu an, farkında mısın?
Hayır, böyle bayat Türk kahvesi tadı yok mu?
Şu an bunda yok.
Bayağı Sen bayat deyince bayatlaştı gibi geldi.
Bunda değil, ay bu kahvelerde.
Sen yani iki yıl oldu artık.
Bence bu sekiz bin etmez falan diyor. <laughs>
Kanka seni kazıklamışlar. Bu var ya en fazla. <laughs>
<laughs> Ya farklı şekilde.
Buna beş yüz altı yüz lira verme oğlum. Ben sana getireyim bunu üç yüze. Bana neyse bu kahveden anlıyorum ayağına içiririm ben bunu.
Ben sekiz binlik bir şey göremedim.
<laughs>
<laughs>
Ya, bu- ya şu- bunu ben denemek için aldım ama sekiz bin liram olsa yok.
Şimdi bunlar sence bir daha alır mısın bunu? Yani bundan beş yüz altı yüz liralık bile olsa alır mısın bir daha?
Öyle alabilirim.
Niye?
Farklı reçetelerde yaparsam daha da keyif alabileceğimi düşünüyorum. Bu bir keyif yani.
Şimdi mesela bunu içiyorsun ya şu an. Keyif alıyor musun?
Şu an daha başlayamadım. Size cevap vermekten.
Neden ben biliyor musun? Bak bir,
Üstünü çıkarsana.
ya ne yapacaksın oğlum sen bunun üstündeki?
<laughs>
Bak ben neden biliyor musun? Bir, ben zaten sütsüz kahve sevmiyorum. İki, ben şekerli şeyler kullanıyorum. Anladın mı?
Yay.
Hani oğlum gay bunu uğraşan adam yani.
Harbi sen
İki saattir burada gitmiş beş yüz altı yüz liraya kendine makine alan adam gaydir harbi mi?
kanka
Hani kamufle oluyorsun da burada olamıyorum da.
ama makineler daha pahalı. Şu mesela üç bin. Yani o konuya girersek. Bu ama ben.
Kanka ben bunları bana hediye ettin. Tamam mı? Bunların hepsini al kanka. Ben hani artık kahveden, ben çaycıyım diyorum.
Hı hı. Evet.
Bunların hepsi ben kalkıp şunun şunun düğmesini bir kere açarsam.
<laughs>
Şurada kahve yaparsam şerefsizim biliyorsun.
Ama işte zevk veren tartışılmaz ya o hesap.
Evet. Hayır helal olsun. Ben böyle uğraşları uğraşları olan insanları seviyorum. Hani ben evdeyken böyle bak düşün.
Helal olsun.
Yemek var bazen üşeniyorum dışarıdan yemek söyleyen adamım anladın mı?
Ben de yapıyorum canım onu. Ya bu işte hepimizin hobileri var. Senin de mesela hobilerin vardır yani uğraşı.
Kıyafet.
Ya gibi. Ben de yani üstüme zor bir şey giyip çıkıyorum. Hani İdil ayıp olmasın diye üstümü giyiniyorum.
Tamam.
Yoksa pijamayla
Ve ben
<laughs> Çok
çıkacağım ya.
sokağa çıktığımda
belli.
İstinye terlikle geziyorum diye insanlar ayıplıyor beni yani.
abi ben yok ben sokağa çıktığımda ben
Ama,
Allah.
mesela kanka şey herkesi izliyorum böyle. Ya diyorum ki neden böyle giyindin? Hani bazen sana da diyorum değil mi?
Hı hı.
Mesela o renkli şeyin üstüne o deri ceketin hiç uymuyor ya.
Evet.
aa, ama sana göre uymuyor.
Onu giy, onu yap. Hayır.
Ben mesela bundan çok korkuyorum. Atıyorum ben çok güzel oldum kendime göre, tamam mı? Bu işten anlayan biri de çıkıp diyecek ki onunla olmuş mu?
Ay şimdi şöyle.
Ama bence mesela olmuş gibi.
Bak mesela şu anki kombinin uymuş. Uyumlu. Şimdi uyumlu olacak şeyler var. Mesela deri ceketin içine o, o ceketin hani onun deri ceketinin içine beyaz tişört giyebilir. Hani böyle tek renk olması lazım. Rengarenk şeyin üstüne simsiyah bir şey olmaz.
Konuyu nasıl dağıttık ya?
İşte bizim bakış açımız.
Birazcık benim yörelerden konuşalım oğlum.
<laughs> Kız daha bak kahve kıyafetleri nasıl dili açıldı. Türk kahvesi gibi ya diye.
Dedim ya sekiz bin etmez işte. <laughs>
İçtin mi abi? Höpürdetsene harbiden. Abi ciddi adam gibi, erkek gibi, kadın gibi bir içip bir düşünelim.
İlk, ilk,
Bir beş saniye. Susacağız sadece. Tamam birer yudum alalım.
ilk defa deneyeceğim.
Bundan ne tat geliyor?
Üçü bir arada gibi diyormuşuz sana.
Kanka
Böyle şey ama böyle bir, bir duruşu var yine. Hani normal düz filtre diyemezsin ya. Bir ağırlığı var.
bildiğin hani teyzeme demişim ki ben. Teyze bana Türk kahvesi yap.
<laughs> Geliyor.
Allah aşkına telvesi olmasın. Teyzem demiş tamam ben sana bir şey.
Ya bir siktir git ya.
Ba- Kanka benim aldığım tat bu.
Saçmalama. O kadar da değil yani.
Kanka ben ama şöyle ben Türk kahvesi hayatımda toplasan on kere içmişimdir. Tamam mı? Ben gittiğimde latte içiyorum tek şatlı. Hani kahvesi a- e,
Tamam İdil sen ne diyorsun?
Bence tadı çok iyi.
Ama nasıl sana neyi anımsatıyor? Hani bir farklı mı bence?
ya bayağı Türk kahvesi dedin şimdi de gidiyor.
Hayır ben ilk
Daha önce bu iki yıl önce hani kahve kültürü var artık dedim.
Ha, ha, helal.
ya ben mesela
Evet konu başlığımız kahve kültürüm var mı yok mu?
ben çekirdek olarak tadı bunu veriyor falan diyemiyorum ama bence tadı çok güzel.
Bu arada hani ben kötü bir tat aldığım için söylemiyorum.
Yo yo anladım.
Hani aldığım tadı yorumluyorum. Hani ben normalde bunu içmemem lazımdı.
Bir şey tadı geliyor ama böyle. Ne o sizce? Alttan. Böyle hafif böyle limon mu gibi?
Evet, heh, böyle ekşimsi gibi bir tat gibi oldu.
Tatlı limon. Ama tatlı limon gibi böyle hani.
Olabilir.
Kanka tadı tadı ben yani en son yorumlayacak.
Ya kanka direkt ya tamam.
Ha bak bana böyle bir kebap yapma bunu çok güzel yorumlarım. <laughs> O o gurmeliğim vardır.
<laughs> Ama şu da etkiliyor işte. Biraz önce ne yedin?
Çikolata.
Çikolata. Po çikolatalı poğaça.
Ondan önce ne yedin?
Normal.
Baharatlı mıydı hafif?
Krem yok. Krem peynirli, domatesli poğaça.
Hmm, tuzlu falan. Şimdi mesela ya peynir dediğin şey tuzludur o açıdan.
Tuzlu yok. Ben tuz sevmem. Krem peynir tuzlu değildir kanka.
Yok içinde vardır. Hamurunda da tuz var vesaire.
Yok. Anlaşalım gel ya.
Mesela ondan dolayı etkilemiş olabilir tadını.
Hayır olabilir olabilir ama bak dediğim gibi.
Turşu tadı geliyor dedi biraz önce.
Bunu bunu kanka
Sandviçte tuz var.
Turşu tadı geliyor.
bunu en iyi sen yorumlarsın.
Domates.
Ya estağfurullah canım.
Çünkü hayır şöyle benim, bizim aramızda. Çünkü senin bir kahve kültürün var. Sen kahveleri iyi hani alıp harbi uğraşan bir gaysin, tamam mı?
<laughs>
Tamam mı? Hani <laughs> gerçekten de bunu yapabilen. Sen bundan keyif aldığın için. Mesela ben kahveyi nasıl seçerim biliyor musun? Gidiyorum. Bakkala giriyorum.
En şekerlisi.
Üçü bir arada, ikisi bir arada.
<laughs>
Sütlü köpüklü, fındıklı, süt, sütlü köpüklü.
Sağlıksız ama bir yandan da onlar.
Ya ben oğlum sağlık. Oğlum erkek adam sağlığına ne şey olur Allah aşkına.
Ya sik.
Ya sen nasıl ulusalcı çıkacak biraz.
Kanka bir şey diyeceğim.
Harbi böyle yapıyorum.
Ben sağlık mağlık düşün.
<laughs> Böyle Rabia yapıyorum şimdi.
<laughs> Ben sağlığımı düşünmüyorum. Kanka bak benim için şöyle ciddi anlamda söylüyorum.
Oğlum ben harbi erkeğim ama.
Bak bak bunu göster.
Harbi erkeğim.
<laughs> Çıkar göster.
Bir de çık. Harbi erkeğim bak ben ama mesela.
<laughs>
Şaka yapıyorum kanka o konuda.
Biliyor. <laughs>
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Mesela cidden bak bunu beni yadırgıyorlar. Bir hamburger yedim tamam mı? Sosyal deney. Hamburger yedim mesela. Bana dediler ki çok da beğenerek yedim. Bu insan eti.
Yani sonradan dediler. Benim için okey.
O an yedin zaten. Ne olacak?
Hayır o değil. Sonrasında da ben yerim onu.
Oha.
Tadı güzelse benim için okey kanka. Bir şeyin
Hı.
Sen bir canisin falan.
tadı önemli. Hayır.
Pislik.
Ya ben o an orada
Git.
Sus.
sizin gibi insan öldürmüşler dedi.
Sus orospu.
Hayır ölen bir insanın etini vermişler. Hani ölmüş zaten
<laughs>
Sen çok belgesel izliyorsun ha.
adam. Ya oğlum örnek bu ya. Bir- Ben de yemeyeceğim insan eti.
Yemezsin ama ya.
Ben artık onu
Belli olamaz.
Ya
karanlıkta görsem korkarım yani.
Belki bir bir ara bir ara muhtaç olacağız.
şimdi aydınlıkta da korkuyorum da.
<laughs> Bir ara muhtaç olacağız belki. İnsan eti yiyeceğiz. Bir tane uçak düştü ya.
İnsan ye-
Ölenlerin on beş kişi oradaki ölenlerin etini yiyerek hayatta kaldılar.
Evet ya. Şey işte ben geçen izlediğim film U- Uganda mı ne orada bir yerde.
Malezya'da mı neydi?
Dağda kalıyorlar, karda düşüyorlar. Bulun, bulamıyorlar bunları.
Hı hı. Aynen.
iki üç ay kalıyorlar birbirlerini. Ay bayağı spoiler oldu.
on beş gün.
Filmin ismi de neydi?
Evet sen ondan İşte ondan galiba ha, galiba öyle bir film çekmişlerdi.
Kar Kardeşliği.
Onu şey yaparak.
Netflix'te. Of acayip ama.
Onu konu olarak kanka ya, hayatta kalmak zorundasın. O zaman bak bakayım veganlığın kalıyor mu? <laughs> Ya lö, lö.
<laughs> Yok yine yemem herhalde ya. Orada yemeyenler var ama işte ölüyorlar.
Ne yapacaksın, öleceğim mi? Ya ölme yani insan eti kanka hayatta hayatta kalmak için
Ha yiyebilirim belki. Hayvan değil sonuçta.
<laughs> İnsan değilmişim ya.
mesela uçak düşmüş patlamış özellikle yanık olan insanlarınkini ben tercih ederdim yani.
Yani yok yine zor.
İğrenç birisin ya.
Bu arada bak bak benimki
Kanka beni yiyorsun ama düşün. İnsan orada dostlar bunlar. En yakın arkadaşlar futbol takımı falan. Yani sen beni yediğini düşün.
ya filmi şey yapmışlar kanka ve filmi aynen aslında böyle
Film de dramatizedir yani.
Ama sen Kutay'ı yiyorsun.
bir şey değil o. Kutay
Ben öldüm yanında beni yiyeceksin yani.
Hiç acımam falan diyor.
Kutay ağzından burnundan var.
Yok ya bir duygusal.
Hayır Kutay'ı yemem. O kadar <laughs> bağımız var kanka.
İşte öyle zaten. Oradaki arkadaş grubu öyle.
Seni yemem.
Hepsi çok yakınlar.
Ama filmi biraz anasını bellemişler senaristler.
Annesi var. Yo annesi var, ablası falan var.
Türk mü senarist onun?
Her saniye ağladım biliyor musun? Çok zordu.
Keşke yanında olsaydım.
<laughs> Ne yaşıyorsun?
Sen beni yer misin?
Hayır be.
Ama aç kaldın, yiyeceksin. Umut'u?
Yemem onu da. Tanıyorum bir kere yani. Tanımadığım biri.
Ha, işte o oradaki
Ben seni yerim. Çünkü yani şöyle tanıyorum ama ben seninle hani bir seni yediğimde böyle aa ben yedim demem yani hani çok
et yok ki Edil'de.
İşte durmaz.
böyle şey çünkü daha yeni tanışıyoruz. Yani Kutay'da üzülürüm. Kutay'ı da yemeseydim keşke derim. <laughs> Hani ama
Ama yermiş yine yani.
ay yemem. Hani yesem öyle derdim. Kutay'ı yemem ya.
İlk nereme yer? Ya şaka.
<laughs> İğrenç.
Bir yayının daha sonuna geldik. Ee, Muhabbet iğrençleşmeden. <laughs> Ben Kutay Ne Anlatıyorsun Senin bir farklı bölümüydü. Ne anlatıyor? İdil? Gözüksene.
Benim diğer vlogda da kombinim aynıydı.
Ne ne anlatıyorsun senin bir bölümünün daha.
Ben burada kaldım.
Amına koyduk.
<laughs> Amına koyduk.
<laughs>
Hoşça kalın.